Maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
İyi bayramlar herkese. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Hani şimdi bize
İyi bayramlar.
Pazarları, çiçekli bahçeler
İyi bayramlar herkese. İyi bayramlarınız olsun.
Yalnız pazarları.
Harika bir sokak. İyi bayramlar. Herkese iyi bayramlar. Evet.
Hani
İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar herkese.
Hani şimdi biz kaygısız,
İyi bayramlar. Merhaba, iyi bayramlar. Evet.
Kayış kadar korkusu, kırılan kemik, kan.
Sağ olun.
Hani şimdi bizim soframıza
Çok teşekkür ederim.
Yaşadıklarımız işlere, iskeleti. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz.
Herkese.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz güneş.
Başkanım, öncelikle mahallem adına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve emekleriniz, destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sayenizde güzel bir coşkuyla çocuklarımıza motive oldu.
Çok kıymetli İzmitliler, çok kıymetli komşularım, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ne güzel, coşkunuza sağlık, yüreğinize sağlık. Evdeyiz, zor günler geçiriyoruz ama bu zor günler ya da evde olmak 23 Nisan'ımızı, çocuklara armağan edilen tek bayramımızın 100. yılını kutlamaya asla engel olamaz. Ve biz evde de olsak 100. yılımıza yakışır büyük bir coşkuyla bu 23 Nisan'ı ne mutlu ki bütün İzmit'te her yer bugün neredeyse her yeri gezdim, bayraklarla donanmış, bütün milletimiz evlerinde Atatürk ve Türk bayraklarıyla donatmış, bütün çocuklarımız balkonda bugün tırımızı özellikle kendi öz gücümüzle yaptığımız fen işlerindeki arkadaşlarımızın müthiş bir özverisiyle hayata geçirdiği 23 Nisan tırımızı ve kortejimizi balkonlardan el sallayarak, marşları bir arada söyleyerek karşıladılar. Gerçekten İzmit bu coşkuyu özlemiş. Hep birlikte kutlamaları özlemişiz. Evde olsak da bugün 23 Nisan'a yakışır bir kutlama yaptık el birliğiyle. Tabii akşamı burada taçlandırmak, emeği geçen tüm arkadaşlarıma, sevgili Semren Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Davetinizi kırmak olmazdı. Bu coşkuya katılmamak da olmazdı. Ben bütün çocuklarımızın ve kendini çocuk hisseden bütün büyüklerimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı, bağımsızlığımızı, millet olma onurumuzu bir kez daha kutluyorum. 23 Nisan'ımız kutlu olsun. Daha nice güzel bayramlara, nice güzel birliklere diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada.
Sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördeşli Makbule'ye bin selam olsun.
Evet sevgili komşularım, büyük bir coşkuyla İstiklal Marşı'nı söylemek üzere hepinizi balkona davet ediyoruz. Öncelikle saygı duruşu, sonrasında da İstiklal Marşı ama büyük bir coşkuyla söylüyoruz. Son sesle. Teşekkürler.
Başkanım çok teşekkür ederim.
Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm, nerede? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Kurban olan yürüdüğün yollara, kara peçe yakışmıyor pullara. Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan, sarhoştum sevdiğim mahzuni bundan. Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, Neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlım mavi gözlüm, sarı saçlım mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost?
Ben de seni çok seviyorum. He teyzem söyle.
Sevgili başkanım. Sevgili başkanım, biliyorum kalmak içinizden geliyor ama iki yere daha uğrayacağınızı ben biliyorum. Onun için ayağınıza sağlık, çok teşekkür ederiz. Biz sizi, tabii ki de biz sizi uğurlayacağız. Biz birkaç şarkıyla mahallemize eğlenceye devam edeceğiz. Aklınız burada kalacak ama size çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Muhtarımıza da bir söz vermek istiyoruz.
Sayın Başkanım, öncelikle sizin de 23 Nisan bayramınız kutlu olsun. Tüm sokak sakinlerimiz adına, mahallemiz adına şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinize sağlık efendim. Saygılarımla.
Ben bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Fatma abla diyen dillerinizi yerim sizin. Fatma teyze diyen dilini yerim senin. Allah'ım çok şekerler hepsi. <laughs> Mübeccel teyzem ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Hem 23 Nisan'ınızı kutluyorum hem de mübarek Ramazan ayınızı kutluyorum. Nice nice Ramazanlara, nice nice bayramlara, milli bayramlarımız, dini bayramlarımız bu dönem bir arada yaşanıyor. Ne mutlu bize, ne mutlu Türk'üm diyene diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Sağ olun. Ayaklarınıza yüreğinize sağlık.
Alkış, alkış, alkış. Ver coşkuyu Karabaş. Islıklar, alkışlar. Teşekkürler başkanım.
Elbet bir gün buluşacağız.